Türkiye'de tespit edilen kuyu heyecan yarattı. Bir dönemin en ünlü hükümdarını öldürüp içine atmışlar. Diyarbakır'ın Dicle ilçesinde tespit edilen kuyu heyecan yarattı. Dicle Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Tarih Bölümü Başkanı Doçent Doktor Oktay Bozan, daha önce mezar yerinin Diyarbakır'ın Silvan ilçesinde olduğu bilinen Harzemşahlar Devleti'nin son hükümdarı Celaleddin Harzemşah'ın tespit edilen kuyunun çevresinde öldürülüp içeri atıldığını belirtti. Dicle Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Tarih Bölümü Başkanı Doçent Doktor Oktay Bozan, on birinci yüzyılda kurulup yaklaşık iki yüz yıl hüküm süren Harzemşahlar Devleti'nin son hükümdarı Celaleddin Harzemşah'ın Diyarbakır'ın Silvan ilçesinde olduğu belirtilen mezarının yerinin belirlenmesinden sonra öldürüldüğü yeri de tespit ettiklerini söyledi. Doçent Doktor Bozan, Celaleddin Harzemşah'ın öldürülüp kuyuya atılmadan önce Ayndar denilen bir köye geldiğinin Sibt, İbnül Cevzi ve İbni İmad el-Hanbeli adlı tarihçilerin eserlerinde geçtiğini belirterek, bunun üzerine yaptıkları araştırmada Osmanlı arşivlerinde bin sekiz yüz kırk iki tarihli bir nüfus defterinde Silvan'ın kuzeyindeki dağlık bölgede bu isimli bir köyün varlığını ortaya koyduklarını ifade etti.